Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft'ta devam ediyoruz. Şimdi ben video dışı biraz yine değişiklikler yaptım, kasıldım falan. Ama çok da kasıldığım söylenemez. Sadece eve değişiklikler getirdim. Onları size göstereceğim. Silah modu, zırh modu, kılıç modu indirmeye çalıştım. Bir de portal silah modu indirmeye çalıştım. Çalışmadılar. Hiçbiri çalışmadı. Silah modu bir çalıştı ama o da ateş etmiyordu. O yüzden artık mod indirmeye çalışmayayım dedim. Ama bir dahakine bunları inşallah çalışmış bir şekilde getireceğim. Neden işte video çekmeden yaptım? Çünkü videoyu çektikten sonra akşam oldu. Akşam da video çekmeyeyim dedim. Ama video çekmeyince de sıkıldım biraz. O yüzden şey yaptım. Oyuna girdim. Biraz kendim kasıldım. O modları da çalıştıracağız. Ne diyecektim lan? Neyse. Şimdi gidelim. Bugün biraz gezeriz. Böyle bir şeyler ararız. Böyle kuleye falan gireriz. Gelişiriz. Evet, evin bahçesi arkadaşlar biraz daha büyüdü gördüğünüz üzere. Tarla falan yaptım zaten, görürsünüz. Emre'nin ne video. Bu merdivene eğilerek çıkıyorduk normalde. Bunu sizle mi yani bunu bir önceki videomda mı ayarladım? Şimdi mi ayarladım? Yani video dışı mı ayarladım bilmiyorum. Eğilerek çıkıyorduk ama artık eğilerek çıkmayacağız. Normalde çıkabileceğiz. Buranın tavanını bir cam yaptım. Önü biraz cam yaptım. Zaten onu sizle yaptım diye hatırlıyorum. Evimizin bu kısmı yine aynı arkadaşlar. Burada örsümüz falan var. Şimdi kılıcıma bir büyü basacağım. Şimdi gördüğünüz üzere burayı bayağı büyüttüm arkadaşlar. Orada bir koyun ölmüş bizim. Burada tarlamız var. Ya. Öf. Bununla mı uğraşacağım şimdi? Alalım çapayı hemen. Yapalım yeniden. Şöyle. Çapayı da buraya koyalım. En azından dışarı çıkarken buradan alırız. Burası gereksizler ama boş ver. Arkadaşlar buraya minik bir tarlamız var. Üzerin yani suya düşmeyelim diye de böyle burayı böyle ayarladık arkadaşlar. Ondan sonra burada ineklerimiz falan var. Buraya bayağı büyük yaptım. Buralarda yeşillensin istiyorum ama yeşillenmiyor çünkü çimen yok. Yakında alırım, oraları da yeşillendiririm. Şu anlık burası da böyle. Bizim samanımız falan varsa alalım. Açılmıyor.
Biraz geç açıldı. Köpek varsa köpek de lan ne oluyor? Bir dakika. Heh. Yanlışlıkla yere attım. Köpek falan bulursak evcilleştirelim diye kemik de alıyorum. Alalım şu zamanları. Hemen gelin toplanın toplanın toplanın. Sen beslen böyle. Besleyeceğiz bunları. Şöyle büyüt. Zaten bir sürü var arkadaşlar. Allah yanlışlıkla vurduk. Gelin topla. Ah yanlışlıkla vurup vurup duruyorum. Arada bir mikrofonu kapatabilirim. Dışarıdan da ses gelirse dışarıdan geliyor. Çünkü dışarı pencere açık da kardeş bir çıkın. Tamam. Tam yetti yetti yetti. Hadi dağılın ileriye. Burada sıkışırsınız. Zaten sıkışıyorlar diye ileriye alan yaptım. Çok sıkışıyorlardı. XP falan varsa toplayayım şuralarda. Arta kalmış XP'ler falan. Yok tamam. XP falan yok. Bunları yerleştirelim o zaman. Şöyle yerleştirdik. Bunları kullanır mıyız? Yani kullanır mıyız bunları? Belki kullanırız ama kim bilir. Almayacağım yanıma şimdilik. Çünkü şimdilik kullanacağımı zannetmiyorum. Bir çıkalım buradan. Biraz dolaşacağım ben arkadaşlar. Böyle etrafta kule falan varsa. Bu kuleyi zaten şey yapmıştık. Nether'a gidebiliriz bak. Netherite arayalım. Ama gerçi Netherite çıkar mı ki? Netherite kulelerden de çıkabiliyor. Bir evine gideceğim. Netherite yükseltmesi aleti vardı. Ondan yapacağım arkadaşlar. Neyle yapılıyor hemen bakalım bir. Ne istiyor? Elmas istiyor. Elmas istiyor. Onu biliyorum ama. Şimdi yapımı burada. Nerede abi? İnşallah yapımı da şurada abi. Bundan. Her türlü Nether'a git diyor. Abi ne alaka? Şu üstteki bir dakika lan beynim yandı. Lan nasıl yapılacak? Arkadaşlar bir dakika lan nasıl oluyor?
Neden böyle? Bir de bazı şeyler de modlara da para yatırmak istemediğim için böyle yapıyorum da. Abi çok saçma. Ne alaka şimdi, benim netherite şablonum yok. Netherite şablonu vererek nasıl netherite şablonu yapayım? Yani mantıksız bir kere. O zaman arkadaşlar ben böyle bir kaydı durduracağım. Etrafta gezeceğim böyle kule, kale bir şeyler bulursam geliyorum. Evet arkadaşlar, bir tane kule buldum, geldim. Daha zor. O ileride de bir tane kule var. Onu fark etmedim. Aa, o yağmaladığımız mı? Bir dakika lan. Bu o mu? Hani ama bu o değil. Spawnerları kırmıştık. O ileride bundan sonra ileride bir tane daha kule var. Onu yağmalamıştık. Ben yine köyün oraya gelmişim o köyün. Ama bunu yağmalamadık çünkü spawnerlar vardı. Ben çünkü oradaki bütün spawnerları kırmıştım. O yüzden bunu yağmalamadık. Şöyle mikrofonu kapatmamaya dikkat ederek. Alt katlardan başlamışım şimdi. Ama çok da alt katta değil. Köpek falan yok zaten. Köpek çıksa evcilleştireceğim. Köpek yoksa balık falan alırım. Kedi evcilleştiririm. Çünkü kedi... O! Delip geçme, delme, delip geçmeyle delme var burada. Bu alev tamir güç vuruş. Oha! Ben bunu tamir ederim bu arada. Ben onu tamir ederim arkadaşlar. Birleştiririm ben onu, bir tane yay yapıp birleştiririm. Onu tamir ederim ben, sıkıntı yok. Abi bunlar ne? Delip geçme, delme 4 falan bayağı iyi çıktı. Bir dakika abi, hemen gündüz yapalım. Çünkü gece gece dolaşmayı sevmiyorum. Böyle etrafı falan rahat göremiyorum. O yüzden hoşuma gitmiyor. 30 level. Çık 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 çık. Üst katlarda envanter biraz daha dolmaya başlayacak. Altın elma alsam mı alayım? Bu arada biraz daha güçlendikten sonra ben yaratıkları aktif edeceğim. Çünkü öbür türlü çok güçsüz oluyorum. Kuleye girmeye ihtiyacım olmayacağı zaman neden kuleye yaratıklar olduğunda girmek istemiyorsun? Hem çok yaratık oluyor hem de arkadaşlar şu sinir bozanlar sinirimi çok fena bozuyor. Onları hiç sevmiyorum o yüzden.
Barut falan almayacağım. TNT yapabiliriz ama TNT çıkıyor kulelerden. Hem bir de TNT de var zaten. TNT'leri de Nether'a için gitmek için, yani Nether'da kullanacağız. Konuşamadım bir. Ne veriyor? Kırılmazlık 1. Kırılmazlık 5. Ne 5'i lan? 3 lazım. Max 3 var. Yanlışlıkla 5 dedim. Bunlardan alacağım yine de. İyi, burası envanterimi çok da doldurmadı. Ne oldu lan? Bir ses geldi. Balkondan gelmiş. Oha, suyu tutturur muyum bu arada? Bir dakika, eğilelim bir. Suyu tutturamazsam bu arada harbi gidiyoruz. Çünkü suyu tutturamazsam setler falan gider. O yüzden arkadaşlar ben risk almayayım. Setleri çıkartayım en iyisi. Çünkü setlerim kırılsın asla istemiyorum. Canları da azalsın istemiyorum. Lan düştük. Hadi bakalım koşacağız. Gerilip koşacağız. Haydi bismillah. Tutturdum. Tamam, iyi oldu. Çünkü buradan arkadaşlar şey olacak ya. Yeniden buralara gelmek falan bayağı sıkıcı olacak. Video da çok uzun olmasın diye arkadaşlar ben böyle kesiyorum buraları. Onu söyleyeyim. Tamam, en azından <clears throat> bir kule daha bulduğumda geliyorum. Aşağı, bu spawnerlar aşağıda kaldığı için kırmamışım. Buradan zaten bir şey çıkmayacak. Bu sandıktan açmayacağım ama merak ettim. Bir şey çıkmayacak dedim. İşime yarayan bir şey yok. Hemen bunları da yere atarız sonra. O zaman bir tane daha kule bulduğumda, yapı bulduğumda falan geliyorum. Bir dakika, durduramıyorum böyle. Geliyorum. Arkadaşlar bulduğuma bakın. Nether, kırık Nether portalı var burada. Ama duvarların içinde Stronghold mu var lan? Bir dakika lan. Stronghold'sa işim feci halde kolaylaşır. Blok kazmam lazım. Hemen şuradan blok kazayım. İnşallah Stronghold'dur bu arada. Stronghold'sa aramak zorunda kalmam. Buranın koordinatlarını alırım. Geleceğim zaman direkt ışınlanırım buraya. TP atarım. Bir dakika. Şöyle biraz daha inelim.
Şöyle yavaş yavaş tamamdır. Bakın abi. Stronghold. Oha abi. Yani bayağı garip. Galiba değil bu arada. Çünkü Stronghold olsaydı koridorları görmüştük bile. Stronghold değil. Tamam. Sandığı var. Sandığı açalım. Yani biraz şanslı. 3 tane şey var. Obsidian falan toplamayacağım. Zaten evde bir tane nether portalımız var. Bir tane daha olmasın. Şimdi buradan çıkmamız lazım hemen. Yani garip bir şey bulduğumda genellikle size haber veriyorum. Abi neden madenin içinde ve neden blokların içinde? Yani bu nasıl bir seed'dir? Çık. Hemen çıkabilir miyim? Kulede bulamadım yani. O kadar da şanslı değil. Lan şunu yukarı kaldıracağım diye kafamı yukarı kaldırdım. Birazcık da sizle gidelim istiyorum. Konuşa konuşa. <laughs> Çünkü sıkılıyorum. Çok da uzun sürmedi aslında bunu bulmam. O ne lan? Orada köy var. Oğlum iyi ki kaydı durdurmamışım. 2 saniye sonra kaydı başlatacakmışım. Köy. Dibinde de kule varmış. Yani kule çıkarmış. Şöyle gidelim bir. Abi kasıyor ama çok feci kasıyor. Demir golemi öldürmeyeceğim. Bu arada çok harcıyoruz demir golem için. Bu arada kule yok yakınlarında. Ama köy bayağı büyük. Onu fark ettim. Bu yay bizim end'de çok işimize yarayacak. Buna sonsuzluk da basmamız lazım. Sonsuzluk basarsak o zaman çok iyi olur. Abi bu arada ben köyü görmemiştim. 2 saniye sonra sizle yürürken, sizle konuşurken gördüm. Neyse ya, kayıt çok uzun olmasın. Bir yapı bulduğumda, işte garip bir şey bulduğumda geliyorum. Arkadaşlar geldim. Yani hiçbir şey çıkmadı. Bayağı ilerledim. Hiçbir şey çıkmadı. O yüzden kendimi öldüreceğim. Eve gideceğim ve evde böyle hani camla bir şey yapmak istiyordum ya. Camla yapmak istediğim yerlere cam yapacağım. Şunu da yukarı alalım. Hemen boğulalım bir. Suyun altında gezelim boğulurken.
Yani neler var neler yok. Ama magmada daha hızlı ölürüz. Şu an burada nefes alabiliyoruz ama magmaya ineceğiz şimdi. Hı. Hı. Öyle değil. Böyle daha hızlı öleriz. Yani nefes sorununu beklemeyiz. Setleri çıkardım zaten. Setler hasar almayacak. Hadi bakalım. Şimdi bir sürü kum kazmamız lazım. Benim küreğim vardı toprak kazmak için. Burayı işte toprak yapmak için arkadaşlar. Kürek almıştım ben. Bir dakika. Gereksiz eşyaları falan yerleştireceğiz şimdi. Gerekli gereksizleri. Şöyle atılan cisim koruması kırılmazlık 1. Ver. O şekilde. Şimdi yerleştirelim hemen. Büyük kitaplarını. Bu yayı hemen ben bir şey yapacağım. Abi. Yayı hemen bir nasıl yapılıyordu yay? Abi. Yani yay nasıl düzeltiliyor? Böyle değil. Yayı düzeltmem için bir şey mi koymam lazım buraya? Ne yapmam lazım? Bir tane daha yay yapmamız lazım herhalde. Yayları birleştirmek için. Yay. Çubuk, ip. İpi nereden bulacağım? İp var mı bende? Bir bakayım hemen. Yoksa ben hemen bulup geleceğim çünkü uğraştırıyor. Yok mu? Evet. Oldu. Şu an ateş edemiyorum aynen. Oldu abi. Yayımız var artık. Şunları hemen bir alalım. XP'leri basalım. Bu yayı artık yanımda taşıyacağım. Şöyle demir kazmayı atalım. Demir kazmayı buraya koyalım. Altın elmaları da attık. Şöyle altın elmalar. Büyülü altın elmalar. 5 tane büyülü altın elmam var. Altınlar. Blaze çubukları. Blaze tozları. End'e yakında giderim. Bu 64 tane odun nereden geliyor? Orayı ben hatırlamıyorum. Bir yerden topladım herhalde. Şu an 64 tane odunu hatırlayamamışım ben.
Bunları da gereksizler yerine yerleştiririz. O gece oluyor, hemen yatalım. Bir normal yatacağım abi. Hep böyle komutla yapmayalım. Evet, geldik. Şimdi çıkıp yerleştirelim. Bunlar da şey olmadı. Demirleri koymayı unuttuk. Yerleştirelim. Şimdi küreği alıp kum kazacağız. İleride kumlar vardı arkadaşlar. Onlardan kazalım. Bir sürü kum lazım. İki stek, iki stek yoktur ya. Bir stek falan kazalım biz. Biraz da taş ihtiyacımız var. Nedenini soracak olursanız ikinci bir şey yapacağım. İkinci bir fırın yapmam gerek. Şeylerden kazmayalım. Boş yere kazmış oluruz. Şöyle 5, 6 olmadı. Bir dakika, 7. Şunu al ama. Al şunu. 8. Şimdi şu ileriden kum kazacağız. Çok az kum var orada ama yapacak bir şey yok. Kum kumdur arkadaşlar. Nerede kum bulacağımı da bilmiyorum. Keşke gittiğimiz yerlerden kum alıp gelseydik. Buradan bir stek, buradan bir stek, iki stek, hatta iki stek lazım çünkü evi de bayağı kum yapacağım. Buradan iki stek kum çıkmaz. Biraz etrafta gezip kum aramamız gerekecek. Yine 20 dakikanın üzerinde bir video olacak arkadaşlar. Etrafta gezinip kum aramamız gerekebilir. İnşallah gerekmez ama. Çünkü uğraştırıyor. Ya su. Şunları kazalım hemen. Şöyle. Kaz. Abi bir sürü su var. Aa, hasar alıyorum. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Yeni fark ettim. Hasar aldım. Ya sen de bir yukarı çık. Hasar aldığımı yeni fark ettim. Çok zor burada kendini kontrol etmesi. Kum. Hasar alıyorum yine. Kas şunları. Abi çok zor şartlar altında kum kazıyorum. Ya bir de çakıl kazdık yanlışlıkla. Tam oldu. Kaz şunları, kaz, kaz, kaz. Kum şey olacak, olacak.
34 tane kumum birikti sadece. O kadar mı az kum kaldı? Abi buradan kum çıkmıyor. Şu ikisini de kazalım. Ha. Buradan o kadar fazla kum çıkmıyor. Hemen şuradan kum bulmalık bir yer aramamız lazım. 2 dakika hemen. 2 dakikada hemen. Heh, bak şurada var. Şurada var. Hemen kazalım. İkisi de kum lazım çünkü evi de tamamen camdan yapacağım. Dışını yapacağım, bir de evi yapacağım arkadaşlar. Yoksa ikisi de gerek yok. O yüzden ikisi tek. Şöyle kazalım abi. Kum toplayalım. Bilerek o kenarları şimdilik kazmıyorum. Yoksa şeyden farkı olmayacak. Onun da. Geçenkinden. O da suydu, bu da su. Yani. O yüzden onları sonradan kıracağım biraz daha. Şunları kırsam bir sıkıntı olmaz. Yanında zaten var. Tamamdır. Şunları da kazalım hemen. Hı. Kaç tane oldu? Bir stek burada var. 5 tane de burada var. Hem biraz daha kazmamız lazım. O yanları kazacağız şimdi. Yine zor kısma geliyoruz. Ama yanları kazmadan böyle başka bir yer daha var mı? Çünkü yanları kazmak çok uğraştırıyor. Su falan geliyor abi. Canım çok sıkıyor. Sinir oluyorum ona. Abi su güzeldir ama yani bu kadar da sinir etmesin. Bir çıkamadım şuradan da ya. Çık. Bura olur. Kazalım şuradan işte. Oha, bayağı da iniyormuş. Aa, yanlışlıkla burayı kazdım. Taş var. Sıkıntı yok yani. Ha, yine kum var. Ha, su yok burada da. İkisi de kazacağız gibi. Bu arada bunların pişmesini size göstermeyeceğim. Piştikten sonra geleceğim. Çünkü çok uzun sürüyor pişmesi arkadaşlar. Piştikten sonra geleceğiz. Arta kalan olursa arta kalanı da bir daha kullanacağım zaman kullanırım. Oo, su geldi. Ha tamam. Geldi gitti. Bunları kıralım hemen. Ne oldu? Şurada bir tane var. Neyse boş ver, alamıyoruz. Şunları da kır.
Yeri hemen. Ha, bu kadar yeter ya. Tam iki stack olmadı ama tam iki stack olmadı diye eğer şey olursa, yetmezse sinirim çok fena bozulur. Abi tamam tamam, çıkarız. Su geldi, çıkarız. Şöyle buradan geçelim. Bas abi, bas bas. Biraz uzun bir video oldu. Ama yapacak bir şey yok yani arkadaşlar. Yani uzun sürüyor. Zaten pişmesini de izletirsem bayağı uzun sürer ve çok da sıkıcı olur. O yüzden pişmesini izletmeyeceğim. Tabi vardığımız gibi de kaydı kesmeyeceğim. Çünkü hayvanlara da sizle birlikte bakalım. Ondan sonra başlarız. İnşallah kömür yeter. Yetmezse birazcık şey yapacağız. Odun kasacağız. Veya kömür kasarım ben. Zaten kömür kasacağım zamanları siz görmezsiniz. Yine sıkıcı olacağı için. İki tane fırın yapacağız şimdi. Çünkü tek fırın yetmez. Tek fırın çok uzun sürer. Şöyle aldık. Çıktık. Ay, mikrofonu kapattım yanlışlıkla. Ses size geldi mi bilmiyorum arkadaşlar. Burada yok. Kömür bakalım. Şuradan bir dakika çık. Şurada kömür var mı? Var yine. 15 tane kömür oldu. Şöyle yapalım. Kömürlerin hepsi burada olsun. Arta kömür kalırsa kalanları da buraya koyarız. 64 tane odun da böyle koyduk. O zaman arkadaşlar piştiğinde hayvanlara bakacaktık. Burada hala daha olgunlaşmamış bunlar. Yumurta var. Şöyle içeriye falan gidelim böyle. Yumurta sadece bir tane mi var? O kadar uzun süredir bekliyorum. Civciv çıktı. O kadar uzun süredir oynuyorum. Bir tane mi yumurta çıktı cidden? Bir dakika çık. Bunlar da hala olmadı. Onlar da olsun istiyorum. Kemikleri kemik tozu yapabiliriz ama yapmayacağım. O zaman olduğunda geliyorum. Hatta arkadaşlar şöyle bir şey yapacağım. Ben buradan kaydı bitireceğim. Bir sonraki videoda camları falan ayarlamış bir şekilde göreceksiniz. Çünkü arkadaşlar camları pişirsem bile evi ayarlaması falan yine 30 dakika olacaktı. O zaman yani burada bitireceğiz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.